Evet. Hayvanlarımız şu an dağda. Biz de hayvanlarımıza yem yaptık. Yem çuvallarımız şöyle arkada. Bu zorlu şartlarda hayvanlarımıza yem vermeye gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Kar yağdı. Kış geldi. O yüzden hayvanlarımıza yem götürüyoruz. Evet, şu anda hayvanlarımızın yanına geldik. Hayvanlarımıza bakacağız. Bakalım şöyle. Evet. Oh. Evet, hadi bakalım. Evet. Orada babam arkadaşlar. Evet, bunu alalım. Çünkü şimdilik tarafa götüreceğiz hayvanlarımızı.
Kış şartı oldukça çetin geçecek gibi görünüyor vallahi. Tamamdır. Yine kurtarmışlar onlar. Ne? Kurtarıyor. Biz oraya çıkardık. Hadi bakalım. Haydi.
Evet, hayvanlarımıza yem taşıyoruz. İki çuval kaldı. Bunları da götürelim. Zorlu kış şartlarında böyle abi. Yapacak bir şey yok. O hayvancılık adamı rezil de eder, vezir de eder. Ama yapabilene, yapabilirsen vezir olursun. Yapamazsan rezil olursun. Evet, biz rezil olduk. <laughs> Ah, işin zevkli kısmı bu. Yapacak bir şey yok. Burada var.